İleyha. Ve haysu kânel muşaru ileyhi, bu insan olunca bu Şeyh Ahmet ne olunca ve haysu kânel muşaru ileyhi karibe ahdin bil İslami, yakın dönemde İslam'a girmiş bu. Daha önce mesela şey yoktu. İslam'la alakası yoktu. İslam'a girişi yakın olunca yenbagi gerekiyor ne? En tuallimehu, mektubu yazdı adama diyor ki Molla Abdülkerim'e, sen ona öğret diyor el akaidel kelamiyete el mezkurete fil kütübül farisiyeti, Farsça kitaplarda yazılı olan Ehl-i Sünnet vel Cemaat akidesini ona öğret diyor. Adam İslam'a giriyor, ondan sonra girerken güm Nakşibendi tarikatına atlıyor. Böyle acayip bir şey. Sen diyor ona diyor Farsça diyor efendim yani yazılı Ehl-i Sünnet vel Cemaat akaidini öğretmeye çalış diyor. Daha neyi? Vel ahkamel fıkhiyete kezalike. Aynen akaidi gibi fıkhi hükümleri de hemen sen ona öğretmeye başla diyor. Ki hatta yarife bu adam bilsin, el farda farzları bilsin, vel vacibe vacib bilsin, ve sünnete vel mendube vel helal vel haram vel mekruh vel müştebih şüpheli şeyler. Bütün bunları öğrensin de ve yamele bu adam hareket etsin bir muktezaha. Öğrendiği bu hükümlerin peki paralelinde nasıl bir yaşantı gerekiyorsa bu yaşantıyı ortaya koysun. Şimdi ve <clears throat> tuallime kitabe Gülistan ve Bostane ve ta'limehuma, senin peki yani Bostan, Gülistan, Sadi Şiraz'ın Bostan, Gülistan kitaplarını peki öğrenmen ve öğrenmesi, burayı mastar okuyacağız. Ve taallumu kitabı Gülistan ve Bostan ne ve ta'limuhuma, Bostan, Gülistan peki öğrenmek ve ta'limuhuma, bunları insanlara peki öğretmek nedir? Dahilun fî mâ lâ yani. Bunların mâ lâ yaniye dahildir diyor vesselam. Şimdi bu Bostan, Gülistan kitapları Şeyh Sadi Şirazi'nin tasavvufane, aşikane yazmış olduğu kitaplardır. İçerisinde çok güzel efendim yani kıssalar vardır. Çok güzel efendim nükteler vardır. Yani bunlarsız zaten yani ne bileyim ben ne vaaz ne sohbet olmaz yani. Bir insan Şeyh Sadi'yi görmeli, hafızı görmeli. Burada İslam'a yeni giren birisi var. Tamam mı? Ne diyor ona? Önce sen bunu akaidini öğret diyor. Ondan sonra peki İslam'ı nasıl yaşayacak onu öğret diyor. Bunları yapmadan ondan sonra bunları öncelik tanımadan hadi ona gel sana Farsça öğreteyim bilmem ne vesaire falan. Bu oldu mala yani diyor. Tamam mı? Olur. Yoksa efendim Bostan ve Gülistan öğrenmek yani herkesin mala yani değil. Yani birinci dereceden yapacağı işler var insanın, ikinci derecede yapacağı insanlar var. Akaid yok ondan sonra bir efendim yani fıkhi bilgimiz yok vesaire. Temel efendim işleri efendim bildiğimiz yok. Ondan sonra hadi bakalım Bostan Gülistan. Ne var orada? Edebi zevk var orada. Ne edebiyat diyor Rabbani.
O yoksa yani kendisi Bostan ve Gülistan'a karşı değil. Çünkü mektubatta kendisi Bostan'dan, Gülistan'dan, ne bileyim Mesnevi'den, oradan buradan bir sürü şeyler naklediyor. Hem var mühim var. Her ilmi efendi bir sırası var. Şimdi mesela ben geçen de şeye baktım. 19. yüzyıl, 18-19. Yüzyılda Osmanlı medreselerinde bir doktora yapıldı. Ona bakıyorum orada. Adam orada mesela söylüyor. Diyelim medresede önce neler okunacak? Şu, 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 şu geliyor. Ondan sonra diyor ki işte mantıktan bu, vaziyeden bu, münazaradan bu vesaire. Diyor ki orada kaç? 10 sene mi? 12 sene sonra, 10 sene geçtikten sonra mı ne? Efendim diyor ki mantığın diyor tasavvurat bahsi. Yalnız mantıktan birçok efendim kitaplar okunduktan sonra Filibeli Halil Fevzi Efendi diyor, mantığın sadece tasavvurat bölümünü ki külliyat-ı hamstır, cins nev fasıl ardam hassa bu 5 konuyu 11 senede okuturdu diyor. Bir Kazimi al-Hidaye ilmi hikmetten 5 yıl çeker diyor onu okutması diyor. Bunlar akli ilimler. Bunlar ilk ana talebeye verilmiyor. Talebe yetiştiriliyor, yetiştiriliyor, yetiştiriliyor. Ondan sonra. Onun için ilimlerde bir tertip ve sıra olması lazım. Şu anda mesela diyelim sizin veya bizim misal kalkıp da efendim bir Mirat-ı Resul okumamız yani küreksiz sandalla denize açılmamız gibi oluyor bu. Yani veyahut da bir kedinin mesela diyelim bir, ne yapması, daha da mesela bir geyiği, bir ceylanı yakalaması ve onu yemesi gibi. Lan kedi ne yapacak ona? En fazla bir cimcik atar, o kadar. Yani kitap çok büyük, bizde bir hazırlığımız yok. Ondan sonra ne yapacağız? O kitabı okuyacağız, anlayacağız vesaire. Yok o ya. Sadece işte senin yaptığın, benim yaptığım ne oluyor? Bir görüntü o kadar. Ben buna ilmi sahtekarlık derim ben. Herkes haddini bilecek, herkes seviyesini bilecek, ona göre kitap okuyacak. Ama ha nedir mesela? Okutan yok, eden yok, yapan yok. Sen kendi gayretlerine girişmişsin işin içerisine vesaire. Ha orada mazursun, eyvallah. Bir arabanın bile yürüyeceği yolda ne kadar efendim yani hafriyat çalışması yapıyorlar. Dev kepçeleri getiriyorlar, D8'leri getiriyorlar, bilmem ne, dinamit diyorlar kayaları vesaire ki bundan sonra bunun makabli ne, mabadi ne, şudur, budur vesaire falan. Hocam bu kelime ne kelime ve artık onlarla uğraşmayacaksın. Araba fabrikadan çıkıncaya kadar bütün aleti, edevatı tamamlanacak. Yola girdi mi bu araba sadece direksiyonla oynuyorsun, o kadar bitti. Gaz pedalıyla, fren pedalıyla, vitesle o kadar. Başka bir şeye uğraşmayacaksın. Sen ondan sonra yola çıkmışsın. Lastiğin birisi eksik. Nerede bu lastik? Yok bilmem ne. Niye bu marş basmıyor? Aküsü ne oldu? Lan niye bu kontak yemiyor? Bilmem ne vesaire. Böyle yolda gitmek olmaz ki.
Türk Tarih Kurumu'ndan çıkan, kuruluşundan günümüze kadar Fatih Külliyesi'nde bir çalışma var. Doktora çalışması. Şu kalınlıkta 450 sayfa. Fatih Külliyesi'nde eğitim nasıl yapılıyor? Bir okuyalım bakalım. Ne oluyor? Ama en azından şunu, şunu, şunu göreceksin orada. Yani ilim çok ciddi bir şey. Her şey efendim ilk anda öğretilmiyor. Ya birçok şeyler yıllar geçtikten sonra öğretiliyor.
Yeni mi çıktı hocam kitap da hocam?
Yeni. Yeni de öyle satılmıyor. Enderun kitabında görmüştüm.